Asgari ücrete yapılan artışın ardından işverene verilen destek de beş yüz liraya yükseltildi. Destekten evde bakıcı ve gündelikçi çalıştıranlar da yararlanabiliyor.
Asgari ücret desteğinden faydalanıyor musunuz?
Faydalanıyoruz.
Çok memnunuz. İşveren için özellikle çok iyi olduğunu düşünüyoruz.
Devletin işverene verdiği asgari ücret desteğinin detayları belli oldu.
Yılbaşında asgari ücrete yapılan yüzde elli dörtlük artışın ardından işverene verilen destek de dört yüz liraya çıkartılmıştı. Ara zam sonrası bu destek beş yüz lira oldu. Peki asgari ücret desteğinden kimler nasıl faydalanacak?
Destekten sadece patronlar değil, evde bakıcı veya gündelikçi çalıştıranlar da yararlanabiliyor.
beş yüz lira olan teşvik bizi bir tık rahatlatacak yani.
İş yerinde çalışan sayısı kıstası yok. Bir çalışanı olan da bin çalışanı olan da bu destekten faydalanabiliyor. Böylelikle çalışan sayısı arttıkça destek de artıyor.
Asgari ücret desteğinden yaklaşık iki milyon kişi altı ay süreyle yararlanabilecek.
Primlerden düşüyor beş yüz T L kişi başı. Biz de faydalanıyoruz şu anda.
Bir işçinin işverene maliyeti on altı bin dört yüz otuz iki T L'ye ulaşmaktadır. Bütün işverenler beş puan S G K teşviğinden faydalanmaktadır. Asgari ücretin işverene maliyeti on beş bin yedi yüz altmış iki T L'ye düşmektedir. beş yüz T L tutarındaki asgari ücret desteğini de göz önünde bulundurduğumuz zaman işverene maliyeti on beş bin iki yüz altmış iki T L'ye kadar düşmektedir.
Destek emekli olup çalışmaya devam eden S G K'lılar, çıraklar ve stajyerler için geçerli değil. Sigortasız işçi çalıştıran, sahte sigortalı bildirimi yaptığı tespit edilen veya S G K'ya prim borcu olanlar da yine destekten yararlanamıyor.